Herkese selamünaleyküm dostlar. Ee, yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Bugün çok güzel bir taktik göstereceğim sizlere. Ee, daha doğrusu tablolarımızı göstereceğiz. Onun, onun öncesinde de e, beş Eylül'de, yani dün Azerbaycan İsveç sıfırdan iki çok bariz belliydi. Estonya maçı bariz belliydi sıfırdan iki. Yani şunları kaçıran insan e, gerçekten onun için üzülüyorum. Şimdi tablolarımıza geçelim. Arkadaşlar bu tablolardan e, şöyle söyleyeyim, yüz tane tablomuz var. Bu yüz tablodan zaten hani skor çıkarmama gibi lüksünüz yok. Bu tabloyu herkes alsın. Çok cüzi küçük bir miktar e, ödüyorsunuz, alıyorsunuz. Bu kadar basit. Hani çok sorun oluyor bu tabloları. Zaten burada ücretsiz olanları da çok e, farklı şekillerde veriyoruz. Dün çok güzel miktar kazandık. Ondan önceki gün çok güzel miktar kazandık. Şimdi tablomuza geçelim. Maç sonucu bir oranına bakıyorsunuz. Bu oranlardan herhangi birini gördüğünüz zaman maç iki buçuk üst bitiyor. Şu şekilde. Haricinde maç sonucu sıfırda, maç sonucu X oranında üç yirmi, üç sıfır beş, üç on, üç elli, üç otuz, üç yirmi beş, üç kırk, üç on beş, üç altmış, üç kırk beş. Bu oranları gördüğünüz zaman maç skorlarını <laughs> görüyorsunuz. Bakın bunu size kimse vermez. Toplam goller ve iki buçuk üst oranı. Haricinde maç sonucu iki oranında bu oranı görürseniz bu oranlardan birini, bunları birleştirin dostlar. İşte bu videoyu e, tabloları bu yüzden alın diyoruz. Zaten hani birleştirdiğiniz zaman zaten skorun ne olduğu direkt çıkıyor. Yani bilmeme gibi bir lüksünüz yok bunu. Alın cüzi miktarda kazanın. E, kimse gelip de size bu oranları vermez. Tek tek hazırlayıp da vermez yani. Onu size söyleyeyim. E, maç sonucu bir, maç sonucu sıfır ve maç sonucu iki oranları. Skorlar için zaten özelden yazabilirsiniz. E, numaram beş yüz elli iki sıfır on seksen yedi altmış sekiz. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz zaten. Tablolarımızı bu şekilde üç adet e, tablo ücretsiz veriyoruz sizlere. Geri kalan tabloları almak isteyen e, verdiğimiz numaradan zaten bizlere ulaşıp alabilir. Çok cüzi küçük miktarlarda herkese bol şans diliyoruz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.